Tekrardan herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hayat size keyif veriyordur. Videoma hoş geldiniz bu arada. Ee, beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bugünümüze çok şükür, bin şükür. Ee, saat şu an beş buçuk gibi falan, beş buçuk altıya geliyor. Bugün niye bu kadar geç bir video başlattım inanın ben de bilmiyorum. Bir anda böyle hadi dedim açayım. Bir anda <laughs> estiler diyebilirim yani. Ee, aşağı markete indim, manava. Domates, salatalık gibi her zamanki evde bulunması gereken şeylerden aldım. Ee, deri, derin dondurucu değil, buzdolabını toplamam gerekiyor. Buzdolabının toplanması gerekiyor. Biraz içerisi dağıldı. Onu toplamam gerekiyor. Ama onun öncesinde hemen yemek yapmam gerekiyor. Çünkü Gürkan'ın gelmesine yaklaşık bir saat kaldı. O yüzden ilk önce yemeği yapayım. Ee, derin dondurucudan tavuk çıkarttım. Ee, tavuk sote yapacağım böyle domatesli biberli. Mantarım var sanıyordum ama mantarımı geçen gün kahvaltıda yaptığımı unutmuşum. Mantar da koyarım diye hesap ediyordum. Markete indiğimde de hiç almak aklıma gelmedi. Mantarsız olacak, yapacak bir şey yok. Zaten tavuk sotede kremalı yaptığım zaman ben mantar koyuyorum. Kremasız yaptığım zaman sadece e, biber, domates, bazen soğan koyuyorum, bazen koymuyorum, belli olmuyor. O şekilde yapacağım. Aslında bugün canım şey istiyordu. Böyle domatesli, biberli bulgur pilavı istiyordu. Ama şimdi tavuk sotede o şekilde domatesli, biberli olacağı için hadi dedim bulgur pilavı yap, pilavı, bulgur, bulgur pilavı yapmayayım. Normal pilav yapayım, pirinç pilavı yapayım dedim. O yüzden şimdi e, pirincimi ısladım videoyu açmadan önce. Onu dedim hemen ıslayayım. O bir on beş yirmi dakika bari dursun en azından suyun içinde. Ben suda illa bir şey yapıyorum yani. Bekletiyorum. Kimileri bekletmeden yapıyor. Bekletmeden yapanlar da var. Aynı oluyor mu bilmiyorum. Ama ben suda biraz bekletiyorum yani. Normalde sıcak suda bekletiyordum ama şimdi sıcak suya hadi dedim hemen suya koyayım. Suya koymak için normal suda, soğuk suda bekletiyorum. Neyse. Şimdi önce ben bir e, tavuk sotemi ocağa koyayım. En azından o çıksın, kafam rahat olsun. O ocakta pişerken de ben de o sırada yavaş yavaş buzdolabına başlarım.
Evet, ben şimdi buzdolabını temizlemeye başladım fakat e, size çekmeyi unutmuşum. Neyse, içerisindekileri şöyle bir boşaltıyordum. Şuraları silecektim, aklıma geldi. E, buzdolabında bir şeyler akmış. Aslında daha yeni temizlemiştim ama bir şeyler akmış. O yüzden e, şu hijyenikle sileceğim. Şimdi şuraları sileceğim. Bir yandan da yerleştireceğim. Çok detaylı bir temizlik yapmayacağım. Geçenlerde zaten bunları falan çıkartıp yıkamıştım ama dediğim sileyim. Çünkü böyle bir şeyler akmış. En azından orasını sileyim. Şunu da siliyorum buzdolabına. Böyle bir şeyler aktığı zaman normalde e, sirke veya karbonatlı suyla siliyorum ama dediğim gibi bir şeyler akarsa şayet bununla sileceğim. Bu da güzel yapıyor çünkü. Kokusuz bir ürün. Rahatsız etmiyor. Yiyeceklere falan silme korkusu da yok. Hem de temiz yapıyor yani.
Şu çekmecenin e, içinde bir boşaltıp toplayıp yerleştirmem gerekiyor. Ve böyle poşette olduğu zaman, şöyle sebzeler poşette olduğu zaman hiç hoşlanmıyorum. Çünkü içinden bir şey alındığı zaman böyle poşetin ağzı açık kalıyor ve darmadağınık görünüyor gerçekten. Bu da beni ciddi anlamda rahatsız ediyor yani, çok dağınık görünüyor. Neyse şimdi düzenleyicilere hepsini yerleştireceğiz. Umarım derli toplu görünür. Şu üst katında e, dağınık görünmesi beni rahatsız ediyor. Şöyle göstereyim size. Bakın orada şeyler var. Salçalar, turşular, reçeller falan. Böyle konserve şişeleri var orada. O burası da e, dağınık görünüyor. Onlara da bir formül, bir çare bulmam gerekiyor. Evet, aldıklarım böyle tezgahımın üzerinde görüyorsunuz. Poşetler içerisinde ne kadar dağınık görünüyor. Şu görüntüden hiç memnun kalmıyorum ben de dolabı açtığım zaman. O yüzden şimdi böyle onları kaplara koymaya çalışacağım. Bilmiyorum ne kadar derli toplu görünür. Ee, şöyle bir tane şeyim var. Saklama kabı diyelim. Saklama kabının içerisinde böyle şeyler var. Ee, çeşit çeşit işte böyle açılmış peynirler var. Bu peynirlerin dedim hepsini böyle bir saklama kabına koyayım. Peynirleri direkt buradan kaptan alırım. Daha derli toplu olur diye düşündüğüm için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Neyin ne olduğuna da bir bakayım. Hangi peynir olduğuna. Evet. Şu kaşarı da şöyle koyduk mu? Kapanacak mısın acaba? Kapanır mısın? Evet, tamam, biraz bombe oldu ama olsun. Bu kaplar böyle güzel oluyor. İçerisinde bir şeyler tutması hem derinde dedim. <laughs> Derin dondurucuya da hem derin dondurucuya da girdikleri için ekstra seviyorum bu kapları. Bunu böyle aldığım zaman içerisinde sadece peynirler olacak. O yüzden en azından peynirler derli toplu duracaklar. Şimdi bunu böyle bir kenara alayım. Ee, şimdi şunlardan var elimde. Bunları nasıl yapabiliriz? Şu an inanın ben de hiç bilmiyorum. Böyle e, bunların içerisinde sebzeleri saklamak e, şey olacak mı onu da bilmiyorum. E, Ömürleri uzun olacak mı sebzelerin bilmiyorum inanın. Şimdi dolabımda şöyle domates vardı zaten. Ama bu domatesler yemeklik domates. Yani bunları ben yemek yaparken kullanıyorum. Şuraya da çöp açtım. Bunları da az önce manavdan aldım. Bunlar da pembe domates deriz biz burada, böyle pembe domates olur. Bunları da salatada kullanırız. Çoban salatası yaptığımız zaman e, daha lezzetli ve sulu oluyor. Bunları da böyle koyayım. Bakayım. Şöyle. Yani. Şu poşeti atalım. Ee, bu domatesler aldı sadece. Domateslere kadarmış. Şu elimdeki salatalar, evde olan salatalar. Bunları üste koyayım. Yeni aldıklarım altta kalsın. Şunu şöyle yapabilir miyim acaba? Evet. Bunlar evdeki eski salatalar. Bunları da bugün yarın cacık falan yaparım, biter yani. Bu da tamam. Şuraya bir de havuçları koyalım. Bu havuçları da bir an önce değerlendirsem iyi olacak. Evet. E, şurada önde biraz boşluk kaldı. Oraya kabak veya patlıcan koysam almayacak. O yüzden oraya limonları koymak istiyorum. Şunu şöyle yapabiliriz artık. Bu evdeki limon, onu ilk önce kullanalım.
Evet. Bu da tamam. Keşke bundan bir tane daha olsaydı veya iki tane daha olsaydı. Kabak ve patlıcanı da içerisine koymuş olurdum. Ama yok. Neyse, bunları artık poşette koyacağız. Yapacak bir şey yok. Bunlardan tekrar denk geldiğinde alırım. Buzdolabının içerisini sildim ve güzelce yerleştirdim. Ama tabii ki tam olarak yine de istediğim gibi olmadı. Ee, şöyle size göstereyim. Burada böyle kuru bakliyatlar var. Buraya ellemedim zaten. Ee, burası da bu kadar oldu. Dediğim gibi soğanlar böyle kaldı. Bunlara da bir çözüm bulmak istiyorum açıkçası. Burada bir lahana, mor lahana. Burasını böyle daha çok içecek gözü gibi oldu. Ama keşke bunu şu en üste alsaydım diye düşündüm şu an. Burada süt, şurada kapisan, şurada da kendi yaptığım limonlu, pardon çilekli limonata var. Yanında yumurta var. Buraya yerleştirdiklerimizi böyle koydum. Kabak ve patlıcanı şöyle bir kap daha vardı. Bunun içine marul falan yeşillikleri koyarım diye düşünüyordum. Ama e, kabakları koydum. Burada peynirler, limon. İçecekleri şimdi buraya almayı düşünüyorum. Dedim ya keşke üst katı yapsaymışım içecek gözü diye. Onları şimdi buraya alırsam daha iyi olacak sanki. Şu mayonezleri de yan tarafa şuraya bir yere koyarsam daha düzenli olacak. Ama şu üst kısmı e, kökten böyle bir boşaltıp kavanozlarını mı değiştiririm artık bilmiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Orayı daha derli toplu olsun istiyorum. Bakalım ona da bir çözüm bulacağım. Şimdi gideyim Gürkan'a kapıyı açayım. Ne yapalım?
Bir şey yapmadım.
Yapacağım bir şey.
Ne yapmadım? Ne yapacağım? Hiç, hiç bitti mi?
Evet gitti.
Kim içti?
Ben içtim.
Tamam, sen konuşuyor musun?
İçmedim. İçesim geldi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Günlük bir vlog oldu. Çok dolu dolu geçen bir gün olmadı benim için. Ee, çok da açıkçası aman aman güzel bir şeyler çekemedim. Evde olunca her zaman aynı şeyler oluyor. Ama dedim biraz e, kanalda bir etkileşim olsun, bir hareketlilik olsun. Çünkü uzun süreden beri, bayağıdan beri hiçbir şey çekmiyorum desem yeri var. Kanala hiçbir şey yüklemedim uzun bir süreden beri. Ee, belki böyle e, bu videoyu attıktan sonra belki bu benim için bir dönüş olabilir. Umarım <laughs> devam gelir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.